Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere ek atama konusunda yeni gelişmeler aktaracağız ama bu videoyu çekme amacımız bu konuyu gündemde tutmak. O yüzden sizlerin de desteği çok önemli. Videoyu beğenip lütfen abone olmayı unutmayınız. Çünkü videoyu öne çıkartalım ki bu konuyu daha da gündeme getirelim. Şimdi hemen videoya geçelim. Şunu söyleyelim arkadaşlar. Öğretmenlere ek atama olacak mı? Beklentiler bu yönde. Yani öğretmenlere ek atama bekleniyor. Özellikle bu konunun seçim öncesi açıklanma ihtimali daha yüksek. Peki neden? Ve neden ek atama bekleniyor? Ek atama genellikle her sene yapılıyor. Bu sene zaten beklenilen atama 100 bindi ama 45 binlik bir atama oldu. Haliyle birçok öğretmen de bu 45 binlik atamayı az bularak ek atama istedi. Zaten birçok siyasi lider de Cumhurbaşkanı adayı da 100 bin öğretmen atama sözü verdi. O yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da seçim nedeniyle bu 100 binlik atamayı tamamlayacağı değil de en azından bu 45 bin atamanın yanına bir ek atama getireceğini tahmin ediyoruz. Tahminler bu yönde en azından. Ve zaten her sene dediğimiz gibi ek atama oluyor. Bu sene de inşallah güzel bir ek atama, en azından bir 15 bin 20 bin ek atama bekliyoruz. Beklentiler 55 bin civarlarında değil, onu söyleyelim. Sizin beklentiniz o yönde olabilir. Ama 55 bin birazcık fazla. Olursa tabii ki inşallah olur. Yani keşke olsa, inşallah biz yanılsak da 55 bin atama olsa ama tabii ki olursa bizim beklentimiz ortalama 20 bin, 25 bin civarlarında, en yüksek 30 bin civarlarında bir beklenti, ek atama beklentisi. Onu da sizlere bu şekilde duyurmak isteriz arkadaşlar. Diğer videolar için abone olup kanalımıza da abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.